Genital siğil kadın ve erkeklerde sıklıkla görülen, çoğunlukla cinsel ve cinsel geçiş olan, bazen lavabolardan geçiş gösteren human papillom virüsünün yaptığı et beni şeklinde anal ve genital bölgeleri kaplayan, yavaş yavaş da çoğalan bir ben türüdür. Görüntüsü genellikle karnabahar görüntüsüyle tutup küçük et benleri şeklinde de olabilir. Genellikle belli bir süreçler içinde çoğalarak giden bir et beni türüdür. Bu genellikle işte genital bölgedeki hijyenin korunmaması, toplu yerdeki lavabolardan geçişler, kadın erkek cinsel birlikteliklerinden geçen virüsün enfekte olmasıyla oluşan bir durumdur. Tedavi anlamında birçok tedavi yöntemi vardır. Cerrahi olarak uyuşturulup işte teker teker temizlenmesi, sonrasında dondurulma yöntemi, radyofrekans yöntemi şeklinde yöntemler vardır. Kliniğimizde biz en pratik ve en iyi çözüm aldığımız yöntem radyofrekans yöntemi. Radyofrekans yönteminin en güzel yanı tek seansta bütün siğillerin ortadan kaldırılması gibi bir durum söz konusudur. Tabii ki siğillerin tek seansta bitmesi diye bir şey söz konusu değildir. Derinin altında gizli kalan HPV virüslerinin yaratmış olduğu tekrarlama olabilir. Bu tekrarlama genelde 3 ile 6 ay içinde tedaviden sonra tekrar oluşabilir. Oluştuğu takdirde tabii kliniğimizde bunların takip başlandığı zaman tedaviye takiplerinde de bunlar tekrardan tedavisi olup sonrasında tamamen ortadan kaldırılmaktadır.